Haydi. Haydi aslanım. Direkt.
Bakın alıyor diyor senin arabayı alın diyor. Haydi Halil, haydi dedi.
Benim, ne sen de beni unutsan da Fadiyim, kadereymiş de sen de inerim muhanet elin oy.
Haydi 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 haydi.
Şimdi bu zaman geldi miydi Mayıs ayındaki yaylaya uçuyorlar. 3 ay 4 ay durup mallarının peşine düşüp gidip geliyorlar.
Ne zamandan beri böyle?
Asırlarda bu gelenek var. Ben bittim büyüdüm böyle.
Tokat, Reşadiye, Hebüllü köyündeniz. Her yıl olduğu gibi bu senede 14-15 Mayıs'larda gene geleneksel olan yayla göçümüz başlamıştır. Biz yıllardan beri bu Mayıs 15'lerde göçeriz yaylaya. Burada köyümüz ileri geri 100 hane kadar vardır. Herkesin yaylaya göçmek mecburiyeti vardır. Köyümüzde reçberliğin arazinin içerisinde mal koyun bırakmayız. Yaylamızda 3-4 ay yayladıktan sonra Köyümüzdeki hasat zamanı kalktı mı tekrar köyümüze göçeriz. Ya göç şimdi vasayet olan vasayetine, vasayet olmayan yürüyerekten bu geleneksel bir şeydir. Buzağısını, danasını, kuzusunu, koyunu alan bir gün zaten yaylamızla köyümüzün arası 10 kilometre falan bir şeydir. Uzakta değildir. Allah izin verirse inşallah böylece bu senede göçümüzü sağ selamet tamamlayacağız inşallah. Bayanlar akşam sabah gidip gelip sağıp yayıp ayranını, çökeleğini, peynirini yapıyor. Koyunumuz, kuzumuz işte 4 ay orada yaylada kalmak zorundayız. Sağ selamet hayırlısıyla bu senede göçüp yaylamızı yaylamaya gidiyoruz Allah izin verirse inşallah.
Ne? Hep çıkardı hep.